2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba gençler. Ben Serdar Hoca. Bu videoda da sizlerle eşlik benzerlik konusuna geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk etapta çokgenlerde eşlikle başlıyoruz. Eşlik denildiği zaman aslında ne olması gerekiyor? İki şeklin karşılıklı açı ve kenar uzunluklarının ölçümü eşit ise bu iki çokgen birbiriyle eştir diyoruz arkadaşlar. Eş. Bak, birbiriyle aynı anlamına geliyor. Eşlik sembolü arkadaşlar şu şekilde gösteriyor. Yani eşittir ve burada yukarıdaki de benzerlikte kullanacağız zaten. Benzer anlamına geliyor. Aslında benzerliği anlattıktan sonra da söyleyeceğiz. Eş olanlar zaten benzerdir de diyeceğiz. Tam tersi geçerli değil tabii ki. Burada ben bu iki çokgen arasında mesela üçgen verilmiş burada. Bu üçgenler arasındaki benzerlik, daha doğrusu eşliği yazarken ikisi birbiriyle aynıdır. Bunu nasıl gösteriyorum? Şöyle. Burada mesela A açısının ölçüsüyle kim eşit? A açısıyla buradaki D açısı eşit değil mi? O zaman D açısının birbirine eşit olduğunu söyledik. Açı olduğunu da belirtelim. Sonra B açısıyla kim eşit arkadaşlar? B açısıyla burada E açısı birbiriyle aynı. Bunu da yazdık. C açısıyla da kim aynı? F açısı aynı. F açısı aynı. Bu açılar birbirleriyle aynı olduğu için şöyle bir eşlik yazabilirsiniz. AB uzunluğuyla, bakın buradaki AB uzunluğuyla buradaki DE uzunluğu aynıdır. Yani AB uzunluğu eşittir DE uzunluğu diyebiliriz. Aynı şekilde AC uzunluğu da DF uzunluğuna eşittir. DF uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşittir. BC uzunluğuyla da EF uzunluğu birbirine eşittir diyebilirsiniz. BC uzunluğuyla da EF uzunluğu eşittir diyebiliriz. Bunu nasıl söylüyoruz? Açıların karşılarında gördüğü kenarlar. Mesela bu açı kimi görüyor? BC'yi görüyor. Aynı açı diğer üçgende neyi görüyor? EF'yi görüyor. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşittir diyoruz. Aynıdır diyoruz. Bunların eşliğini yazarken de birinci üçgeni yazdım mesela. ABC üçgeni eşittir diyorum. A açısıyla aynı açı olan kim? D açısı. B açısıyla aynı açı olan kim? E açısı. C açısıyla aynı açı olan kim? F açısı. Bu şekilde yazdım. Bu üçgenler birbirleriyle eştir diyoruz. Peki sadece üçgenler için mi geçerli bu? Hayır. Aynı şey çokgenler için de geçerli. Tek dikkat etmemiz gereken yer öncelikle açıların aynı olması gerekiyor. Açıların karşılarındaki kenarların da orantılı şekilde olması gerekiyor. Bu oranda 1 olduğu zaman zaten bu çokgenler eştir diyoruz. Şimdi bakıyorum, A açısı verilmiş. ABCD üçgeni çokgeni verilmiş. Diğer tarafta da GHEF çokgeni verilmiş. Bu dörtgenlere baktığımızda arkadaşlar tüm açılar aynıdır. Tüm kenar uzunlukları da birbiriyle aynıdır. Dolayısıyla bu iki çokgen birbirleriyle aynıdır değil. Yani illa üçgen olmak zorunda değil. Onu demeye getiriyoruz. Şimdi üçgenlere, daha doğrusu çokgenlerle eş çokgenler çizmemizi istemiş bizden. Nasıl çizebiliriz? Bakın şimdi.
Bunu geçen senelerde gördüğümüz nokta koordinatlarını çizerken, yani bir noktanın başka bir noktaya olan uzaklığını çizerken yaptığımız yöntemi kullanarak yapacağız. Mesela A'dan C'ye giderken ben 1 birim, 1, 2 birim. Daha sonra buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim aşağı indim. Burada A noktası gibi bir atıyorum D noktası belirlediysem 1, 2 birim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Buraya gelmiş olmam lazım. Sonra buradan da bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Buraya gelmem gerekiyor. Yani benim çokgenim bakın buradan bu şekilde, buradan böyle, buradan da böyle. Bu şekilde çizmem gerekiyor ki bu iki çokgen birbirleriyle eş olsun. Yani birinin uzunluğu diğerinin uzunluğu aynı olmazsa bu çokgenler birbirleriyle eş olmaz. Üçgenlerden sonra başka dikdörtgen var mesela. Dikdörtgenin işin daha kolay. 2 birim uzunluğu var. Yatay uzunluğu, dikey uzunluğu 2 birim, yani kısa kenar 2 birim. Uzun kenarda 5 birim. O zaman 5 birim, 1, 2, 3, 4, 5 birim geldim. Bu iki çokgen birbirleriyle eştir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, bunları arttırabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Fark etmez. İlla ben bunu böyle çizdim ama sen atıyorum bunu şu şekilde de çizebilirsin. Tamam mı? Yani dikey olarak da çizebilirsin. Fark etmez. Yukarıda verilen mavi üçgen ile kaç numaralı üçgen birbirleriyle eştir diye sormuş arkadaşlar. Buradaki mavi ile şurada normalde 1, 2, 3, bir tane eksik sanırım burada varmış. Dördüncü çokgenin üçgenimiz olması gerekiyor. Onu da şöyle çizelim. Bakın buradan nereye doğru gidiyoruz? 1, 2, 3, 4, 4'e 1, 1, 2, 3, 4, 4'e 1. Buraya geldim. Evet. Bu çokgenlerde şöyle karar vermem gerekiyor. Bakın buradan buraya geldim diyelim. 1, 2 birim, 1, 2 birim. 2 birim sağa, 2 birim aşağı gittim değil mi? Buradaki hareketin aynısını yaptığım kenar olması gerekiyor. Bak mesela 1, 2 birim, 1, 2 birim. Bunda var mesela. Bu olabilir. Benzer olabilir. Aynı olabilir. Bunda da mesela 1, 2, 1, 2 var bunda da. Bunda mesela 1 geldim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Yani bunda herhangi bir benzerlik görmedim. Yani aynısının olması gerekiyor. Birebir. Bunda yok mesela. Bunda da yine aynı şekilde 1 birim geldim. 1, 2, 3 birim yok. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 2, 3. Yani bunda da yok. Yani 2'ye 2'lik olması lazım. Birebir aynı olmasını istiyorsam bir tanesinde vardı. Diğerine geçiyorum şimdi. Diğer kenarında da mesela 1, 2, 3, 4 birime 1 birim değil mi? 4'e 1, 1, 1, 2, 3. 4'e 1 yok. 1, 1, 2, 3. Yani bunda olmadığı için demek ki cevabımız ne oluyormuş? Dördüncü şeklimiz oluyormuş diyebiliriz. Ne yaptım? Üçgenin köşe noktalarını aldım. Bu köşe noktalarından birbirlerine nasıl gittiğime baktım. İkisinde de aynı hareketleri yapmam gerekiyor. Karşılaştırdığım zaman dördüncü de varmış dedik. Yukarıdaki şekil eş dikdörtgenlerden oluşmuştur denilmiş. Dikdörtgenlerden birinin kısa kenarı 2 kök 3 olduğuna göre. Yani şurası 2 kök 3'müş. Arkadaşlar o zaman burası da 2 kök 3. Burası da 2 kök 3. Burası da 2 kök 3 olması gerekir. Bu topladığın zaman uzun kenarı veriyor bize. 6 kök 3 yapıyor. Şurası da 6 kök 3'tür diyebiliriz. Bana sorduğu şey Şeklin çevresiydi. Burası toplamda 6 kök 3 yapıyor. Burası da toplamda 6 burada, 2 de burada 8 kök 3 yapıyor. O zaman 6 artı 8 kök 3. Bir de bunu 2 ile çarparsam çevresini bulmuş olurum. 6, 8 daha 14, 2 ile çarparsam da 28 kök 3 cevabı olur diyoruz. Peki ABC ile TKR üçgenlerinin birbirleriyle eş olduğunu söylemiş. Burada ne diyoruz? Bak A ile T'nin aynı olması gerekiyor. A ile T, A ile T. Herhangi bir bilgim yok şu anda. B ile K'nin aynı olması gerekiyor. B ile K açısına bakıyorum 70. Demek ki burası 70'miş. Eksik olanı bulabilirim. 70, 40 daha 110 yaptı. Geriye de yine 70 kaldığı için burada 70'tir. O zaman A ile T demiştik. Demek ki burası 70. Buranın da 40 olması gerekiyor. B açısıyla R açısını sormuş bana. B açısı dediği 70. R açısı dediği de diğer üçgende 40. Bunları topladığımız zaman da 110 dereceyi bulmuş olduk. Tamam mı? Yani dikkat etmen gereken oradaki harf sıralaması boşa verilmiyor. Aynı sıralamaya sahip olması lazım ki bunlar birbirleriyle eştir veya bir sonraki konuda benzerdir. Aynı mantığı kullanacağız. Benzerdir veya eşittir diyebilelim. Burada bir dikdörtgen verilmiş. Bu dikdörtgenlerden yeteri sayıda eş dikdörtgenler kullanarak aşağıdaki harf oluşturmuştur. Buna göre harfin çevresini sormuş bize. Yani yaptığımız olay aslında ne? Burada 10 birimdi burası. Burası da 10 birimdi. Burası 4, 4, 10, 4, 10, 10, 4. Buralara yazmamız gerekiyor. Şuralarda 10, 10 şeklinde yazabiliriz. Çevre dediği için şu içer tarafta olması lazım. Bakın şu bölümde sonuçta çevreye dahil olacak. Burası 4, burası 4 şeklinde hepsini toplamam gerekiyor. Yani burada yazdığım uzunlukların hepsinin toplanması gerekiyor. Toplayalım. 4, 10, 4 daha. Burası 18 yaptı. Burası da 10, 10 daha 20 yaptı. Bak 18 var. 20 var. Burası 4'tü. Şurası normalde 10. 4'ü de kısa kenardan dolayı çıkardım. Daha doğrusu şöyle yapabiliriz. Bunun tamamının uzunluğu ne olacaktı? 20 olacaktı. 20'den neyi çıkartacağım? 2 tane 4'ü çıkartacağım aslında. 24, 2 tane, bir tane 4'ü çıkartacağım pardon. Buradan da şu da içeride kaldığı için bunu da çıkarmam gerekiyor. 2 tane 4 çıkarttım. 8'i çıkartacağım. Demek ki şu iki bölüme 12 kalacak diyebilirim. 12 burada var. 12 de burada var. 24 burada var. 10 burası, 10 da burası, 20 burası. Bakın burası 10. Burayı da ekleyelim 10. Bir de şurası vardı 20. Burayı ekleyelim 20. Hepsini toplamış olduk. Şu 4, 4, 2 tane de burada vardı 8. Bunları da eklediğimiz zaman bitmiştir. Bunların hepsini topladığımız zaman da çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. Ve geldik son örneğimize. ABC ile DEF'nin birbirleriyle eş olduğunu söylüyor. Bu ne anlama geliyordu? A ile D, B ile E, C ile de F'nin eş olduğunu söylüyordu. O zaman A ile D birbirleriyle eşittir diyor. Bak A ile D birbirleriyle eşittir. AC ile EF. Bunu nasıl karar vereceksin? AC dedi baştaki ve sondaki. EF baştaki ve sondaki değil. DF olması lazım bunun. O yüzden bu yanlış. Yani harf sıralamasına dikkat edin, tamam mı?
A ile C 1 ve sondaki olduğuna göre D ile F'nin olması lazım eşitinin. Burada öyle bir şey vermemiş. B açısıyla F açısı demiş. B ortada, F sonda. Bu da olamaz. Buna da çarpıyı koyduk. Sonra geçiyorum. AB ile DE. AB'ye bakıyorum ilk ikisi. DE'de ilk ikisi. Dolayısıyla bu da doğrudur. BC kenar uzunluğu, DF kenar uzunluğu. BC sondan ikisi. DF birinci ve üçüncü. Bu olamaz o zaman. Çevre ABC çevre DEF'ye eşittir. Arkadaşlar bunlar birbirleriyle eş olduğuna göre çevreleri de birbirleriyle aynı olması gerekiyor diyoruz. Tamam mı? Eşlik denildiği zaman birebir aynılarından bahsediyoruz. Şeklin mesela bu şekil iki tane şekil olsun. Mesela bunu çizdim. Bir tane çizdim şeklimi. Aynısından bir tane daha aldım. Kopyaladım. Bir tane daha yapıştırdım diyelim. Bu şekiller birbirleriyle aynılar. Biri böyle duruyor, biri böyle duruyor. Bunlar birbirlerinden farklıdır diyemeyiz. Ne yapıyorsun sadece? Kenar uzunluklarını karşılaştırıyorsun. Mesela burası 4, burası 10 olsun. Burası 4, burası 10 sa bu bir bunların ikisi de dikdörtgense bunlar birbirleriyle eş dikdörtgendir. Üçgen için de geçerli bu. Yön değiştirmiş olması önemli değil. Önemli olan kenar uzunlukları ve açılarının birbirleriyle eş olması diyoruz. Tamam mı? İşin özeti bu. Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.